Bu hafta yine Alanya'dayız. Alkod Derneği'nin düzenlemiş olduğu yirmi birincisi ne düzenlemiş olduğu Alanya Sofrası.
Alanya Sofrası. Ben Ömer Göker. Alanya Çevre Koruma ve Dayanışma Derneği Başkanlığını yapıyorum. Ee, geleneksel hale getirdiğimiz bin dokuz yüz doksan yılından bugüne kadar gelen Alanya soframızı yapıyoruz. yirmi birincisini yapıyoruz. yirmi bir yıldır düzenli şekilde Alanya'mızın örf, adet ve ananesini ortaya koyarak yöresel yemeklerimizle birlikte e, tüm halkımıza yöresel olarak giyiniyoruz ve bu gecemizi ifa ediyoruz. bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuş Alanya'mızın e, güzide insanların bir araya gelerek toplanıp Alanya'mızın örf, adet ve ananesini korumak ve e, Alanya'mıza dışarıdan gelecek olan kötü etkenlere karşı kurulmuş Alanya'mızın ilk ve siyasi partiler üstü en büyük derneğidir. E, Alkod'umuz her zaman amacı Alanya olmuştur. Sosyal ve kültürel işlerin dışında yeni yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte iki yıllık süreçte Alkod'umuzun işte kültürel ve sosyal çalışmaları yanı sıra işte sanatsal, eğitimsel, yardımlaşma ve dayanışma kollarımızı da kurduk. Beş katlı bir e, yerimiz var. Burada e, işte kültür merkezimiz, yardımlaşma merkezimiz, e, yerel kitaplığımız, e, eğitim alanı öğrencilerimiz bir sürü faaliyetlerle Alanya'mıza öncülük yapmaya çalışıyoruz. Ee, sadece bu arkadaşlarımın hepsi gönüllü arkadaşlarım, gönül işi. Biz Alanya'ya hizmet etmeyi seviyoruz.
Yani yılda bir de olsa böyle toplanıp Alanya'nın yöresel yemeklerini şu an sizden de izlemiş olduğu gibi sevgili seyircilerimiz, işte yöresel kıyafetler arkadaşlarımız gerçekten de e, harika e, bir kıyafetleri var.
Evet.
Bunları yılda bir de olsa yaşatıyorsunuz.
Yok, yılda bir değil. Ee, bizim şimdi faaliyetlerimiz içerisinde yılda bir kez Alanya soframız olur.
Farklı mı?
Bundan üç ay sonra e, yayla festivalimiz var. O çok geniş katılımlı olur. E, on beş yirmi bin kişinin katıldığı e, bir e, festivalimiz olur. Bunun dışında bizim kültür salonumuz var. Burada aynı eski zaman otantik evlerinde e, ki gibi. Orada işte protokolümüzle, üyelerimizle, Alanya halkıyla orada birlik, beraberlik ve dayanışma Alanya'mız, e, konu Alanya olarak oturur. Orada Alanya'mızı nasıl e, faydalı olabiliriz? Bunun çalışmalarını hep birlikte yapıyoruz.
Anladım. Yani şu anki buradaki bir yine toplanılıp bir Alanya Sofrası adı altında herhalde yöresel yemekler yenilecek.
Tabii. Kesinlikle.
Ee, sanatçımız var sevgili seyircilerimiz. Birazdan o da sahneye çıkacak.
Ha, evet, bu yıl e, bu yıl ilk defa soframızı dışarıya taşırdık. yirmi birinci soframızı ilk defa açık havada yapıyoruz. E, ondan biraz geç kaldık. Normalde böyle biraz kış ortamına denk getirirdik. Hava muhalefeti dolayısıyla e, biraz geciktik ama e, güzel olacak. Bu sene Ee, bu soframıza bir de sanatçımızı getirdik. Ee, Türkiye'nin sevilen simalarından e, Sevcan Orhan, Türk Halk Müziği'nin gerçekten ustası. Ee, herhalde birkaç yıl sonra Sevcan Hanım'ı buralara getirmek biraz daha zorlaşır ama çok hanım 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 bir hanımefendi.
Gerçekten öyle, sesi, fiziği, yorumu ve sahnesiyle gerçekten e, çok harika bir sanatçı.
Beğenerek de dinliyoruz kesinlikle. Ve Sevcan Hanım'ın en büyük özelliğinin bir tanesi de yapmış olduğu taklitlerle, özellikle Sezen Aksu, Yıldız Tilbe, Dilberay, Nuray Hafiftaş gibi isimleri müthiş derecede taklit edebiliyor.
Evet, o da var.
Ama bu bir yetenek.
Tabii ki.
Çok sevdiğimiz bir sanatçımız. Onu da kutluyoruz buradan.
Bizim de yaklaşık bu altı veya yedinci olacak Sevcan Hanım'la aynı program yapmamız altı veya yedinci olacak.
Evet.
Sevgili seyircilerimiz, e, hava güzel, ortam güzel, mekan güzel. Sizler de izliyorsunuz, arkamızda tüm hazırlıklar artık son aşamaya geldi. Birazdan misafirlerimiz, konuklarımız da yavaş yavaş onlar da gelmeye başladı.
Evet.
Umarım çok harika bir gece olur Ömer Bey.
İnşallah efendim. Temennimiz o. Ee, iyi olacak inşallah. Ee, bugüne kadar hiçbir engel çıkmadı. İnşallah bunda da çıkmaz.
Bekleyeceğiz, göreceğiz diyorsunuz.
Tabii ki. Hep birlikte.
Evet. Evet sevgili seyircilerimiz, dediğim gibi, gibi Alkod Alanya Yardım Çevreyi Koruma Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği adı altında Alanya Sofrası olarak bir gecemiz var. Ee, bu hafta bu geceyle ilgili görüntüler alacağız. Buradaki aktiviteleri, buradaki yapılan müzik programlarını bu ekrana taşıyacağız. Sizin de izlemiş olduğunuz gibi arkamızda tüm hazırlıklar son hız devam ediyor. Birazdan etkinlikler, şenlikler başlayacak. Onların görüntüleriyle yine sizleri baş başa bırakacağız. Bizlerden ayrılmayın.
Alanya'mızın simgesi Balıkçı Kadir abimiz.
Hoş geldiniz. Çellik çomak oynamayı, fırık çevirmeyi, bilye tekerlemeyi, çızgıcık oynamayı, topaç döndürmeyi, gargıl uçurmayı özleyenler. Hoş geldiniz. İskelede, tersanede, gargılıkta, galardında, böcü bokuyla balık avlamayı özleyenler. Hoş geldiniz eski Alanya düğünlerini, göçlerini, dokuz oluktan su içmeyi özleyenler. Hoş geldiniz eski demirçiliği, eski çarşıyı, pazarı, atalarımızı özle özleyenler. Hoş geldiniz velhasılı kelam, tüm eski Alanya'yı özleyenler ve bütün misafirlerimiz yirmi birinci Alanya sofrasına hoş geldiniz.
Kör gelin senden geçti de, Efe oğlum sen gelden geçemedin mi?
Bir sel dükkancı var. Alayı da cavurdan geçinir. Motele cavur gelmezse bir sel adam ayaza çıkar. Onun için ender cavurların kıymetini bilmek lazım. Bitte şon, bitte şön diyerekten cavurları rahatsız etmeyelim. Bir de kazıklamayalım. Hindi endenleri dedikten sonra gelelim enge Alanya sofrasına. Rahmetli babam marifet iltifata tabidir derdi. Endeye gecenin iki tane fikir babası vardı. İkisi de rahmetli oldu. Malımlar sülalesinden iki emmoğlu, Hasan ile Avni Demirağ. Ender sofra kurulsun diye enginler dediydi. Çorba kazanlarını, pilav kazanlarını engi rahmetli Hacı Çavuşel'in Mehmet Emmi'nin köşkteki muzluğundaki köşk likontasına taşıdılardı. Çuku'nun Mustafa'yı da atçı olarak ayarladılardı. Engir'den Haşim Hoca'nın, Körel'in ayağı şalvarlı Ali Rıza Gündoğmuş'un, Molla Osman El'in rahmetli Hüseyin Arıkan'ın, Sarı Kadel'in Emin'in, rahmetli Eli Kesikli Tevfik'in oğlu Hasan Uysal'ın, Oğuz Korum Hoca'nın, Hindiki Reis Isba'nın Hasan'ın, Mahmut Köse'nin, rahmetli Rıza Pehlivan'ın, rahmetli Topal Mehmet'in oğlu Fahri Yiğit'in, Kumandan Arif Doğmuş'un, rahmetli Tingiloğlu Arif Emmi'nin oğlu Süleyman Tok'un, Adil Efendi El'in Emin Müttüoğlu'nun Engalkot Derneği'ni kurmada büyük hizmetleri oldu.
Birader hindi gözümün önünden yirmi bir sene evvelki ilk sofra film gibi akıp gidiyor. Rahmetli Sarac'ın şavkı orta yere çıkıverdi, haylaca bir oynadıydı. Ağaoğlu Uysal rahmetli Nevzat Bulut'tan anılar anlattıydı. Rahmetli Arap Galip Eczacıların Fasilleli türküsünü çığırdıydı. Bir taraftan türküyü çığırırkana oynadıydı. Kekliğin gayadan gayaya sekişi, Alemmimin eczacıların fasilleliğindeki Emine Bamıla fingirdeyişi derkene yer gök alkıştan ingilediydi. Rahmetli Topal Mehmet'in oğlu Fari dizlerini küt küt yere vurarak haspaça zeybe oynarkana likonta bildiğin sallandıydı. O zamanlar avratlar geceye gelmezdi. Avratlar neci gelmiyor deyi bir sel tantanası olduydu. Hakikaten o ilk sofranın tadını ben hiç unutamıyorum. Rahmetli Celil Görgülü deh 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 diyerekten Hacel Ovası türküsünü çığırdıydı. Hayri emmi cümbüşüyle Ermeni türküsünü çığırdı. Davulcu Ramazan davulu çalarka pattada solduydu. Ende ilk sofraya katılanların bir seyali rahmetli oldu. Hebire'nin Salih, Muhittin Bulut, Köle'nin Ali Rıza'nın biraderi Hüseyin öyle aklıma geliverdi. Sonraki sofraya katılanlardan da bir seyal ölen oldu. Karazor dayı lakaplı Mustafa Kazım Çorbacı rahmetli oldu. Karazor dayı sofranın birinde Anamırlı orman kesicisi Hasan Biçer'e yazdığı mektubu okuverdiydi. Mektupta, oğlum Hasan, sana veresiye bir balta yapıverdim. Parasını kesim bitiminde getireceğim dedin emme getirmedin. Bu saatten sonra bir ehemmiyeti kalmadı. Bu saatten sonra gelen paranın ta deyip kakaladığıydı. Mektup Anamur Orman İşletme Şefliği eliyle kesimci Hasan Biçer'e verilecek diyordu. Gene sofranın birinde rahmetli Sadullah'ın Nuri'nin, Zeki Müren'in Bir Muhabbet Kuşu da Ben Olayım Sev diye şarkısını cümbüş ile söylemesi hiç gözümün önünden gitmez. Su gözünden rahmetli Sadık'ın Ahmet emminin Abdullah Yüce'den söylediği Bu ne sevgi ah, bu ne ızdırap türküsünü nasıl unutacağız? Gene rahmetli Ali Efe lakaplı Develi gecenin birinde millete selam söylen babanıza dediydi de millet bir hoş aldıydı. Birader engile bir sürü unutamadığım olay var. Endenlerin alayını deyiversem vakit yetmez. Gene birinde Mamı Seydili Koçumoğlu def çalaraktan Batçalarda muşmala, muşmalayı daşlama, el uçkura varınca ağlamaya başlama, oğlan yaylı, kız yaylı, şöyle böyle derken akşam oldu gayrı dediğinde Banana Motel'inin duvarları alkıştan yıkılacaktı. Birader bir de o Bala Cami'den Ahmet Çakan vardı. Rahmetli adaşım Kadı Muhar'ında kalbine tüfek dayayıp kendini vurduydu. Rahmetli benim iyi adamımdı. Konuştuğunda ölüyü güldürürdü. Sofrada hep şiir okurdu. Onu dinlerken Alara'dan Yuları'ya Alanya'nın bütün köylerine bir dolaşırdınız. Engirden rahmetliye bir ta Allah rahmet eylesin diyorum. Gene gecenin birinde sepetçi Hasan kafayı çekip rakıyıcık fazla kaçırın sıra erkek geçinin dişi geçiye nahıl taktığını, rahmetli Kara Yiğit dayıya engi hilal eti nahıl sattığını, Kara Yiğit dayının eti yerken dikiş ipliklerinin rahmetlinin takma dişini nahıl söktüğünü Zeroşlu olan iyice bir anlattıydı. Sepetçi Hasan'ın lafları kulaklarımda çınlar.
Kara Yiğit dayıyı da engirden rahmetle anıyorum. Kara Yiğit dayı Alanya'nın ilk bakkallarından idi. Dükkanının alın takında pek aza kanaat eden Azimkar Bakkal Şükrü Arıkan yazarıydı. Şimdiki Bakkallar Odası'nın reisi Velittin'e buradan diyorum. Kara Yiğit dayının güzel bir fotoğrafını çerçevelet, odanın duvarına as. Binbir çeşit bakkaliyesinin sahibi, rahmetli Tellal Niyazi dayıyı da unutma. Birader hindi böylece gene bir araya birlendik. Ben Ahmet Bilir olarak Icık'ta ende geceyle alakalı söylenenleri size deyivereceğim. Millet Alanya sofrasında her çıkan aspatça zeybeğe oynuyor. Zeybek seyrederken adamın dini manı gevreyiyor. Herkes değişik değişik oynasın da öyle felekten mi gece çalalım diyor. Endeni ben söylemiyorum, millet söylüyor. Engine dikkat edelim. Ne diyeyim birader, gecemiz hayırlı uğurlu olsun. Engir'den Alanyalı'nın alayına selam ediyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Son olarak onu söyleyeceğim. Kahveci Köroğlu, ende Alanya'da dört döyüsü bir araya getiremezsiniz demiş imiş. İyi kötü bir araya birlenelim. Bu üç günlük dünyada birbirimizi unutmayalım. Eteğimizde taş varsa döküverelim. Ele güne malamat olmayalım. Engi lafımın ıcığı particilere, övümüzde seçim var seçilici olanlara. Kızım sana derim, gelinim sen anla misali. Birader, insan bilir insan kıymetini, zarraf bilir altın kıymetini. Birbirimizin kıymetini bilelim. Benden bu seferlik bu kadar. Hadi kalın sağlıcakla.
Bu akşama çok emeği geçen Alkod'un değerli başkanı, genç başkanı Sayın Ömer Göker'i hoş geldin konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Bu kadar güzide insanın arasında konuşmak da bir hayli zor ama efendim, Kaymakam Bey bir on beş yirmi dakikaya gelecekmiş. Vakiti daraltmamak açısından biz açılışı yapalım dedik. Sayın Başsavcım, Sayın Jandarma Komutanım, Sayın Tapu Müdürüm, Sayın Belediye Başkanlarım, Alanya'mızın güzide temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Alkodumuzun düzenlemiş olduğu yirmi birinci geleneksel Alanya soframıza hepiniz hoş geldiniz diyorum. Alkodumuz bundan yirmi üç yıl önce Alanya'mızın güzide insanlarının bir araya gelerek toplanıp Alanya'mızın örf, adet ve ananesini yaşatmak ve Alanya'mıza dışarıdan gelecek olan kötü etkenlere karşı kurulmuş siyasi partiler üstü en büyük derneğidir.
Alkodumuz yapmış olduğu çalışmalarla bugüne kadar birçok faaliyete imza atmış, iki yıllık başkanlığım ve yönetim kurulu arkadaşlarımızla Alkodumuzun sosyal ve kültürel çalışmalarının yanı sıra eğitimsel, sanatsal, yardımlaşma ve dayanışma kollarını da faaliyete geçirerek Alkodumuza yeni bir misyon ve yeni bir vizyon kazandırdık. Fazla konuşup sizleri sıkmak istemiyorum. Bugüne kadar Alkodumuza emek veren tüm kurucularımıza, geçmi-, gelmiş geçmiş tüm başkanlarımıza, yönetim kurullarına, üyelerine ve bugüne kadar Alkodumuzu ayakta tutan tüm Alanyalılara ve sponsorlarımızı buradan ayrı ayrı kutluyorum. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Bu akşam on buçukta sahne alacak olan Türk Halk Müziği'nin başarılı isimlerinden Sevcan Orhan aramızda. Biraz sonra o da sahne alacak. Herkese iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
İzmir'in Kavakları dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylum, yıkarız konakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylum, yıkarız konakları. Sen Alanyalı olamazsın. Karacavala, kale kule, iskele yapmadıysan, ormancı mevlitten cüce gazozu alıp içine nohut atmadıysan, Karacavala Hasbatça yokuşundan ağrı aşağı doğru verdirmediysen, sen Alanyalı olamazsın. Akuzumula çökmediysen, hiç mevlide gitmediysen, bir tıkı tağa getir demediysen, sen Alanyalı olamazsın. Düğününe cenazene sahip çıkmadıysan, gurbette Alanyalıyım diyene kol kanat germediysen, çanişir, sedir, topan nedir bilmediysen, sen Alanyalı olamazsın.
Kırmızı kuşaklı şalvar giymediysen, muzluğa seralara gitmediysen, muşmala avokado yemediysen, sen Alanyalı olamazsın. Hiç eşkilik düğününe gitmediysen, gülüklü çorbanın dibine vurmadıysan, Cezayir'le coşup takılatmadıysan, sen Alanyalı olamazsın. Ülübü piyası paçanın tadına bakmadıysan, dim çayına dalıverip geliyorum demediysen, ne yapan ayağın endeğine getir demediysen, sen Alanyalı olamazsın. Öküz helvası yerken kuleyi devirmediysen, lambala kumbar doldurup yemediysen, ev baklavasının tadına bakmadıysan, sen Alanyalı olamazsın. Alanyalı olmakla gurur duymadıysan, cavura Alanyalı'dan fazla hürmet ettiysen, düğününde iskele turu yaptırmadıysan, sen Alanyalı olamazsın. Veysel'e bu güzel şiirinden dolayı teşekkür ediyoruz. Oğuz Hoca'yı davet ediyorum. Oğuz Korum.
yirmi bir yıl önce, demek ki bir nostalji yaşıyoruz biz burada. yirmi bir yıl öncesine gidiyorum ben. Köşk restoranda yapılan o ilk geceye gidiyorum. O kadar çok dost, insan kaybetmişiz ki, şöyle film şeridi gibi o geceler gözümün önünden gelip geçiyor. Kimler gelmiş, kimler geçmiş. Zaman geçer derler, inanın yalandır. Ömürler geçiyor dostlar, duran zamandır. Avda üveyik gibi, kınalı keklik gibi sekip geçiyor ömür. Ne kusurdur ne hata, zaman adlı bir hata, binip geçiyor ömür. Kahır dolu dün gibi, yaşanmamış gün gibi delip geçiyor ömür. Ömürler bitiyor dostlar. Bu gece o gecelere iştirak etmiş, bugün aramızda olmayan Hakk'ın rahmetine kavuşmuşları da rahmetle anıyoruz bu vesileyle.
Bir garip yolcuyum hayat yolunda, yolunu kaybetmiş perişanım ben. Mecnun misali gurbet ellerde, ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Mecnun misali gurbet ellerde, ümitsiz sevginin kurbanıyım ben. Yalan dünya, her şey bomboş, Hancı sarhoş, yolcu sarhoş. Yalan dünya, her şey bomboş. Hancı sarhoş, yolcu sarhoş.